Bitti mi söyleyeceklerin?
Etkilenmedim deme.
Demem. Bu bir özür müydü?
Senden o kadar çok özür diledim ki kimseye söylemezsen sevinirim.
Söylemem.
Bu girizgahtı. Şimdi gelelim gelişme kısmına. Sabaha kadar düşündüm. Bunları neden yaptığını biliyorum. Tuğçe'yi bitirdin, beni en sona sakladın, benim cezamı da böyle kestin. Beni en sona sakladın çünkü en büyük cezayı benim hak ettiğimi düşündün. Ama niye?
En çok senden beklemediğim için olabilir mi? Canım çok yandı Ali.
Benim de. Ama doğru değil mi? Yani bunların hepsi bir oyundu. Her şey bir tiyatro.
Oyundu.
Güzel. Mesaj alındı.
Beni niye öptün?
Sen zorladın.
Her zorlayanı öper misin?
Öpmem.
Senden gerçekten hoşlandığımı mı düşündün?
Zor cevaplar arıyorsun. Böyle bir oyun oynadığına göre senden hoşlandığımı hesaplamışsın, doğru mu?
Çok umudum yoktu. Çabuk oltaya geldin.
Belki de o kadar dirençli değilim.
Dirençlisin.
Değilim! Sana karşı değilim.
Ne demek bu?
Tamam. Ee, belki de kendime tercüme etmem gereken bir şey. Önemlisin işte.
Ali biz seninle dost olduk. Acılarımızı paylaştık. Hayatımda ilk defa kendimi birine bu kadar açtım. Sana karşı savunmasızdım. Ne desen inandım. Kırıldığında ben de kırılıyordum.
Biliyorum. Belki de bu kadar yakın olmaktan korktum.
Ama bu kez çok derinden kırıldı bir şeyler. Kırıp döktün Ali.
Sevgi görmeye alışkın değilim ben. Belki onun hoyratlığıdır bu.
Değilsin.
Hani o içindeki küçük çocuk var ya, o konuştuğunda akıp gidiyorum sana. Ama o çocuk küsüp gittiğinde yerini vicdansız bir adam alıyor. Kırıp döküyor, zarar veriyor.
Buradayım. Karşındayım. O ikisinin karışımı değilim ben. O küçük çocuğu sen çıkardın ortaya Selin. Sen çağırdıkça geliyor. Bunun için beni benimle yalnız bırakma. Eskisi gibi olalım. Bütün bu saçmalıkları bitirelim, iyi olalım. Mutlu olalım.
Bitecek. Bitecek. Buna bakmanı istiyorum.
Bu ne?
Bu da benim sürprizim.
Tamam şişti. Bayılacağım.
Nazlı sen ne yapıyorsun?
Senden kaçıyorum, ne yapacağım?
Bak sana karşı acayip şeyler hissediyorum, tamam mı? Bu hissettiklerim aşk mı değil mi bilmiyorum. Duygularımdan emin olana kadar sana beni bekle de diyemem ama...
Ama, amaymış bu ne şimdi?
Bir dur bitireyim.
Sen beni bir dinler misin önce? Ya sen beni ta buralara kadar getirdin. Hatta beni zorla kaçırdın. Seninle konuşacağım, dinle, dinle, dinle dedin. Dinledim seni, ne hissediyorum biliyor musun? Hep saçma sapan konuşuyorsun. Dün gece de aynı şeyleri yaptın. Ya sen bana ne yapmaya çalışıyorsun Savaş? İşkence mi ediyorsun bana? Bu ne şimdi?
Nazlı bir dur!
Eve götür beni.
Önce konuşayım sonra götüreceğim seni.
Ya sen niye bana hep aynı şeyleri yapıyorsun? İyi gelmiyorsun bana Savaş.
Sevgili olurum.
Ne?
Duydun beni.
Nasıl yani? Bana çıkmamı teklif ediyorsun?
Aynen öyle. Hoşlanıyorum senden.
Hani kafan karışıktı?
Karışık evet. İlk sevgilim ben olacağım biliyorum. Sana aşık olmamı da istiyorsun.
Aşık olmadan olmaz.
Ya Nazlı ben sana içimi döktüm. Senden hoşlanıyorum. Evet senden çok hoşlanıyorum. Aşık olur muyum bilmiyorum. Ama dümdüz bunu hissediyorum bu.
Ya sen beni kaybetmemek için böyle konuşuyorsun.
Ya ne kaybetmemek için böyle konuşması ya. Saçmalama, niye bu kadar uğraşayım o zaman?
Ya sen niye hep aynı şeyleri yapıyorsun ya? Yeter artık, eve götür beni.
Bana bir cevap borçlusun. Ondan sonra götüreceğim.
Cevap vereyim mi? Hayır. Senin hiçbir şeyin olmayacağım.
Ben buyum işte. Benim sağım solum belli olmaz. Şu an çok gerildim ve gitmek istiyorum.
Ne yapıyorsun sen be?
Ne?
Defol git odamdan. Sen böyle bir şey yapmaya nasıl cesaret edersin? Çık hadi. Çık!
Bu muydu sürprizin?
Nasıl? Beğendin mi?
Montaj yapmışsın.
Sizin bana yaptığınıza benzememiş mi?
Bu kadar ileri gideceğini düşünemezdim.
Siz gittiniz ama internete bile koydunuz.
Bu çok adice.
Bunu sen mi söylüyorsun?
Ben yapmadım.
Yaptın. Ben de cezanı kestim. Bu videoyu arkadaşlarına göndereceğim. Beni nasıl izlediler? Seni de izlesinler.
Sen bunu yapmazsın. Sen bunu yapmazsın. Sen yapmazsın böyle bir şey.
Yapacağım. Emre ne düşünecek acaba? Didem, bunu nasıl açıklayacaksın?
Yaparsın. Yaparsın.
Yap, çek fişimi, çek! Herkese söyle, yap!
Canı nasıl yanıyor değil mi insanın?
Tehdit etme, yap! Elinden geleni ardına koyma, yap!
Yap. Yap.
Aa, Güneş. Gel otur.